Evet arkadaşlar, sizlerle bugün Doors'taki gizemli kodları sizinle bulacağız.
Ne?
Evet, ilk kodumuzla başlayalım isterseniz.
Evet.
İlki öğretmenim, öğretmenim diyorum.
Arkadaşlar bu
O ne? Bli. Dur, yanlış yazdım. Evet arkadaşlar, bu size bir can veriyor, bir de birkaç altın veriyor ona. Bli on vs T S. Evet arkadaşlar, böyle yazıyorsunuz. Ondan sonra yapıyorsunuz. Al bakın, bir can kazandık.
ve yüz
Ve bir, bir boost kazandık. Evet, hemen bir tane diğerini deneyelim.
bir de yüz altın kazandınız.
Diğeri, e, diğeri de test. Bu kodu galiba bitirmişler. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İlk kodu denedi, denediniz mi? Bu Bu arada arkadaşlar, videoyu beğen, beğen, daha çok Doors kodu gelmesini istiyorsanız videoya abone olup like atmayı unutmayın.
Evet, bir de yorum atın.
Evet. Evet, sen biraz dolaşsana.
Arkadaşlar evet.
Dolaş ama oynama. Tamam mı?
Tamam arkadaşlar, bakın şu kapıdan dışarı çıksak ne güzel olur. Yarış başlasın. Koşma yarışı. En hızlı benim. Saat kaç bakayım? Saat dört. Bizde saat kaç? Saat iki. İşte iki yine gidiyorum işte. Neyse ki yuvarlayayım. Buradaki saat kaç? Aynı. Ama bak simsiyah kapılarda.
Biliyorum.
Ee, zaten. Abi büyütemiyorum.
Evet arkadaşlar, ikinci kodumuzu deniyoruz şimdi. Hemen deneyelim. yüz. Şimdi böyle büyük yazıyorsunuz ya ikisinde. Yani hepsini. M V nasıl ya? M V S T S. Böyle arkadaşlar, ama şey bu galiba bu kodu şey bitirmişler. Evet arkadaşlar, bu kodun süresi dolmuş sanırım.
Evet. Biraz sonra ikinci kodumuza geçeceğiz. Birkaç dakika daha bekleyelim. Dolaşalım. Evet. Şimdi ikinci kodumuza geçeceğiz. İkinci kodumuz
İnşallah bunun süresi bitmiştir.
beş yüz M I ay, I değil ya, hep karıştırıyorum. V I S I T S.
Can.
Evet ama bunun bunun da süresi dolmuş sanırım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ama normalde bunların süresi yoktu, evet. Biraz sonra şimdi bir, birkaç saniye sonra tekrar e, e, yine şey yapacağız. Yine dolaşalım.
Bu hesap burada.
Evet. Sıradaki kodumuz bu. Ama bunda süresi doldu sanırım.
Ay.
Evet, bunun da süresi dolmuş. Şu kod da var ama bunun da süresi dolmuş. Ama bu e, süresi doldu. Dur. Arkadaşlar bir saniye. Yine dolaşalım.
Evet, dolaşıyoruz. Dolaşalım bakalım. Ay. Sen susma. Ben yemek istiyorum. Ay bunun boyu ne kısa böyle la. Kim bunun boyu ne kadar? Aha yok oldu.
Evet arkadaşlar, diğer kodumuza geçiyoruz. Şu nasıldı Screech şey işte. Hmm. Dur silim de. Evet. Deniyoruz.
Böyle diye düşünüyorum. Bu da bitmiş sanırım. Bekleyin. Evet, yine dolaşıyoruz.
Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar. Bak bu da Robux'lu. Arkadaşlar ben bu oyuna çok üzüldüm bak. Allah bir asansöre yürüyorsun.
Evet arkadaşlar, şimdi tekrar geldik. Deniyoruz. Şunu silelim. Evet. En büyük de yazıyorsunuz. Böyle. Böyle yazıyorsunuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yirmi beş naps geldi. Şimdi evet.
Arkadaşlar bu kodlarla daha fazla da şey alabiliyoruz. Evet, şunun adı neydi?
Bu mu?
Hı hı.
O naps.
Ha. on kapı geçtiğinde yüz kırk kaç veriyordu? Öyle bir şey veriyordu galiba on kapı geçti.
Evet, diğer kodumuza da geçelim. Bu da böyle. Ama bu galiba bunun da süresi dolmuş. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sizinle e, bu Doors kodlarını paylaştık arkadaşlar. Daha, daha fazlasını istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.